Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sezonumuz bitti ve yeni sezona giriş yapmış bulunmaktayız. Ben de Epic Ligi'ne özel bir <laughs> Lesley oynayayım dedim. Ve aldım. Geldim. Şimdi One One değişti. One One'dan önce bahsedeyim görünce. Sallıyorum artık kimde ulti açtırıyorsa ona ulti atmak zorunda. Öyle bir şey getirdiler. Birazcık duraksatır bu One One'ı. Tam olarak metadan düşüreceğini sanmıyorum ama azıcık o da olsa böyle durdurur diye düşünüyorum. Evet. Duo lane dönecek burada. Anladım. Dürteriz. Olur olur.
Change, not
Yalnız bizden önde dürttüler bunlar. Niye? Çünkü Wanwan'ın ilk yeteneği buna uygun. Tigreal'ın da Q'su buna uygun. Birazcık erken açılsaydı arkasına fiske atıp çocuğa W atardım. Ama ne yazık ki şu anda böyle bir şey mümkün olmadı. Oynuyor muyuz?
they asked for it.
O çocuk bu arada base atmıştır bak ha. Fightlarsak bunu keseriz. Mm-mm. Oo, ama W'su var. Franco ikide iki gidiyor. Aslanım benim. Vurma dur. Attığın tutsun koçum. Geliyor bu arada.
Time for a showdown.
Atmak zorundaydım. Sen niye fiske atmadın diye hayıflanacakken. Hmm.
The end.
O ara ben de gittim zaten. Ve az önce atmıştın zaten ışınlanmanı. Ya zorlanacağız. Böyle çarlarla eğer erken oyunda şansınız yaver gitmiyor ve iyi başlamıyorsanız ne yazık ki ayvayı yiyorsunuz. O seni de keser oğlum. Bitti. Oyun G G. Well played. sıfır dört bir nokta altı K altın farkı.
Stay back.
Muhteşem. Muhteşem. Vur. Şunu bence tamamlayalım. Defler miyiz? Faşa falan var aslında. Kanka tamam benim yanımdan bir git ya. Hakikaten bir git yani. Ne işin var? Niye buradasın anlamadım. Tamam bunlar iki kişi olsunlar. Sıkıntı yok.
To live, I'll have to kill.
Ara ara uğra yine.
Now.
Güzel. Vursana şunu. Vurmayacağım mı?
Nothing stands in my way.
Hadi be.
An ally has slain the turtle.
No one escapes.
Oğlum vurmuyor ki bu ya. Ya gıdıklıyor. Neyse Allah'tan bu da hata yapmış da. Ben de kalabilir mi agam? Kalmadı. O da bende kalsa acayip iş yapacaktım. Gerçi sende kalsın Allah aşkına. Ben yine hasar masar vuramam yani. Sanmıyorum vuracağım. Bir yandan Dyrroth kontrolü yapalım düzenli olarak. Kardeşim. Ama hocam yuh. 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 İşim zor. İşim gerçekten çok zor. Şu kritikle başlayalım. Sonra fırtına yaparız. Sonra doğa rüzgarı mı yaparız bilmiyorum ya. Ama doğa rüzgarı yapmam lazım gibi. One One için şart. Yoksa tarıyor abi.
The dead
Neyse şimdilik farmdan bir düşmeyelim de. Sonra bakarız ne olacak. Oh güzel hasar vururum şimdi. Hop. Çok güzel. Çok temiz hasar çıkardı. Ne yapıyorsun lan?
be learned.
Güzel. Güzel. İşte böyle. Aferin size. Aç kuleyi.
See who's the last one.
Allah aşkına Dyrroth burada olmasın. Ha, süper. Tamam. Şimdi Lesley Show. Vur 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 vur. Çıkma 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 çıkma, açarız. Vur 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 vur. Güzel. Fırtına ver abisi.
I don't miss.
Saldırabilirsin. Çek çek ultile mesela. Niye ultilemiyorsun? Balmond bizi satmamalıydı bu arada.
Change? Not from me.
Oo, yalnız güzel oynadı ha. E biz bu fight'ı kaybettik, sen de öldün. Yuh ya. Seni de keser. Bunlarla şerefli fight atamayız arkadaşlar. Bunlarla böyle karaktersizce oynayacağız. Başka çaresi yok. Bunların X P koridorunda da Angela var ve tank kasıyor. Hiç ölmemiş. Koridoru tutmuş. Hatta koridoru kazanmış. <laughs> Koçum benim. Koç koç. Oğlum oyna lan, adam orada çimde Franco. Niye çıktın geriye? Hı? Allah Allah. Tigreal çime girdi ve orada base attı ya adam resmen gözümüzün önünde. Güzel hasar. Güzel hasar. Vur şunu.
Let's shoot
Beni açtırtma abi, dur bekle. Ben yapacağım şunu ya. Normalde hiç sırası değil yani. Daha önemli şeylere ihtiyacımız var ama yapacak bir şey yok. Adam öyle bir pik almış ki parçaladı bizi ya. Yalnız orta koridor gidecek.
Let's see who's the last one.
Belki sana buradan gelecek mi? Sen niye geliyorsun oğlum ya? Gitti kule. Gitmedi.
That.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ölür mü lan? Aha. Ne? Ha.
Live.
Ulti aldı.
Them
Güzel. Tamam, benim hasar çıtırına gelmiş. Hoşuma gitti.
Fear.
Dyrroth'u da harcarız yavaş yavaş bu saatten sonra. Oo, ben vuruyorum ha. Benim hasar harbi gelmiş kıvama. <gasps> Öldüm aga. Ben Dyrroth'tan hala korkuyorum. Hah, geldi bu arada.
Now.
Hadi be ulan, onun shutdown'u bende kalsaydı. Eee Dyrroth kardeş. Hadi bu saatten sonra kim yaman göreceğiz. Göreceğiz. Ben bunu keserdim bu arada burada.
To live, I'll have to kill.
Hı hı. Ya o kadar, o kadar komik ölüyorum ki çıldıracağım ya. Tam doğa rüzgarına basacağım. Gerçi bassam da yine ölürdüm. Ben arkadan gelenlerin gazına girdim. Benim hatam ya. Girmemeliydim oraya. Kesinlikle girmemeliydim. Olmadı bu. Şimdi bitmeyen savaş. O fight izleyelim dur. O da düştü. O kaçtı. altı sekiz yüz. Aslında şu an zırh delme yapsam daha mı iyi acaba? Bitmeyen savaşı sona bıraksam saçma mı olur? Minyon yok mu? Sen ne yapıyorsun lan? Şşt. Dur şu. Bir tane vuralım bakalım. Ne vuruyorsun sana? Ana. O kadar mı? Bunun niyeyse peşi gelecek gibi korkuyorum. Yok lan, bu itiyor bayağı. Kimsesi yok bunun burada. Hasar emiliyor diyor.
Patlayacağım sinirden. Öldü. Kesebilir mi? Tutturamadı. Balmond kesti. Ya şu Van Van'a iki, iki defa iki tane kill var, ikisinde ben öldüm ya.
Breaks me.
Aşırı sinirlerim bozuldu bak.
The debt must be paid.
Güzel hasar vuruyorum. Devam et.
Time for a showdown.
Güzel. Bu ne la? La hoşt. Bunlarla şerefli fight hala atmamalıyız. Girmemeliydik orada. O bahsettiğiniz hasarı ben veremem yani. Oraya girsem bile o hasarı vuramam. O benden beklediğiniz hasarı. beşe beşte bizi harcar bunlar.
No one escapes my full.
Aslında harcayamazlar da benim mesafeyi doğru alabiliyor olmam lazım. Ya da korunuyor olmam lazım. Bana direkt çöküyorlar. Ne yapayım? Ya çökmeleri çok normal bu arada da.
Do not look back. I don't miss.
Seni de görüyoruz Aş. Gözükmüyorum sanma yani. Şunu bir kes de şundan bir kurtulak.
The dead.
Oğlum tek atıyor ya. Vallahi ben ben ağlayacağım ya birazdan. Keşke zırh delmeye dönseydim. Keşke. Şunu ultra yapsak ne olur?
Siz gerçi bunu hissedemezsiniz galiba ama
They ask.
ben oynarken hissederim. Kasmasa. Kesinlikle zırh delme yapmam daha mantıklıydı. Ben de iyi vuruyorum da ben duramıyorum fight'ta ayakta. Baksana yine öleceğiz ya. Hmm. Güzel. Giriyor muyuz oradan? Bak böyle işte oynaması lazım. Çöktükleri anda ölüyorum. Alabiliriz bence. Alır mıyız? Doğdular ama neredeyse yarısı gitti zaten. Balmont da geldi ya. Ona hiç bakmıyordum. Var mı gelen? Yok. Güzel. Şunu alırsam şifa olur. Hadi. Çok güzel. Ama hala zırh delmeye ihtiyacım var ve oyunun biteceğini sanmıyorum.
Breaks me.
Oyun yaparlar bize bunlar. Lord gelmiş lan. Öldüm mü? Hala. Yuh. Yuh. Gerçi yuh diyecek bir şey yok ya. Tamamen skill shot herif. Bir zahmet vursun yani bu kadar da. Helal hoş olsun. İki saniye geç geliyor. Hala ona kafa atıyorsan hasar ye yani. Ne olacak? Şey, oyun bitmezse sevinirim. <laughs> Şu zırh delme bitse o zaman o zaman gerçek gücü ortaya çıkacak da. Dairot'a bak. Ulan bize gelince canavar gibi oynuyorsun. Sıkıntı. Bunlara bak ki ya. Kule altında ölüyorlar. Bana niye böyle oynamıyorsunuz? Beni gördünüz mü? Çullanıyorsunuz. Ne kadar ayıp. Ay. <clears throat> Üf.
Vay arkadaş ya. Neyse, güzel bir şeyin başlangıcını yapmışım. <laughs> Ne hasar alıyorum ama. Hala nereye gidiyorsun?
Stay back.
Bunu alacağım ben ya. Karşı mavi alsın. Balmond çok istiyorsa. Öldü. O kadar zor. Oh, o da öldü. Derdiniz neydi acaba o kadar zorladınız? Merak ediyorum.
Let's see who's the last one standing.
Oradaki fight'ı görmüyor değilim. Yapma ya.
Change.
Burada değil mi? Burada. Çok keskin geldim be aslan parçası. Az sakin ol. Lord'a girecekler. Şu an fullüm. Keşke doğa rüzgarı değil de şey yapabiliyor olsaydım.
Fear is protect.
Vur. Şöyle destekleyelim. Güzel. Kesinlikle devam etmeliyiz bu arada.
The debt must be paid.
Arkadan sıkıştırırsam bunları. Güzel.
The next step.
Turşu seni. Ne oldu? Heh. Raks edirdiniz. Ne oldu? Aa lan nasıl ölmedi? seksen üç can. Bitmez oyun. Lord almamız lazım. Hadi. Alın. Bitmez oğlum, bitmez. Doğdular. Kişi ayakta. Huu, kazanabilir miyiz acaba?
Then make them pay.
Hı? Şu an biter mi yani? Doğa rüzgarım yok ama fight'a kadar sanırım gelmiş olacaktır. Şu an iksiri almamamdaki sebep acaba umutsuzluğa para biriktirebilir miyim? Ayakkabıyı satarım eğer öyle olursa diye bekletiyorum.
The debt.
Ama zor galiba. Ucuz bir item değil. Ama umutsuzluğum olsa şu an efsane olurdu. Deneyeceğim ya, belki tutar.
Time for a showdown.
Ne kadardı o? üç bin. Çok zor.
Deneyeyim mi? Deneyeceğim. Kimse gelmedi buraya.
Great.
Hadi son vuruşu sal şunun. Güzel hasar.
They
Umutsuzluğu bitirebilir miyim acaba? Ne yapıyorum ben? Turşu. Öyle erken oyunda kesmeye benzemez turşu. Şunu da alalım. Güzel. Buna birinizin vurması lazım. Güzel. Şunu yapmazsam içimde kalacak. Vur şimdi Beyza. Koruyamadım erken oyunda mesafemi. Üzgünüm. Daha iyi oynayabilirdim. Elimizden gelen budur. Güzel, en yüksek puan da ben almışım. Dairede geçmişim. Ben bayağı iyi oynamışım. Hasara bak, yüz elli bin. Çok iyi hasar. yüzde otuz dokuz vurmuşum. Kule hasarım da iyi. Takım savaşı oranı da yüzde seksen. Güzel maçmış ha. İyi iyi. Sezonun başı. Bu arada bu ilk maçım değil. Az önce bir el daha oynadım ve maalesef ki kaybettim. Ve o da Lesley'di. Ben Lesley'i kilitledim. Üzerine gitti. Ayşe bacı burunu aldı. Altın koridoruna gitti. Sonra on defa öldü. Ben X P koridorunda oynadım Lesley'i. Neyse neyse. Evet, sezonun ilk günkü maçı bu şekildeydi. Daha doğrusu yeni sezonun ikinci maçı diyelim. Çünkü genelde ilk maçları zaten kaybediyorum. Ne yazık ki ama o video olmadı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.